Babasının bakışları var Sultan Süleyman'da. Sert, derin bir uçurum gibi. Maşallah, maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile divan toplantısını açıyorum. Bu taht, bu iktidar Allah'ın yasalarından daha güçlü değildir. Kutsal kitabımız Kur'an, adaleti, iyiliği emreder. Osmanlı'nın adaleti, Sultan Süleyman'ın adaleti kanunlarla işleyecek. Kaç yıldır zorla vatanlarından koparılan ve burada çektikleri sıkıntı herkesçe malum olan 600 Mısırlı aile istedikleri zaman ana vatanlarına Mısır'a dönebilirler. Onlar eşit tebaamızdırlar. İranlı Tebrizli tüccarlara uygulanan ibrişim yasağını da kaldırdım. Bu kişilerin uğradıkları zararlar tazmin edilecek. Ayrıca bu kişilere eziyet edenler her kimse adalet önünde yargılanıp hak ettikleri cezayı çekecektir. Kur'an iki kişi bile olsa adaleti ara bul, keyfi davranma diye emreder. Bu sebeple bu ailelere eziyet eden, Anadolu'da köylünün malına canına tasallut eden, kan döken, haram yiyen, Kaptanı Derya Cafer Ağa'nın yargılanmasını ve hak ettiği cezanın infazının tez yapılmasını emrediyorum.
Hünkârım! Yanlıştır bunlar, yalandır. Acıyın hünkârım. İftiradır hepsi. Kuru iftiradır Allah hakkı için. Yanlıştır, yanlış. Hepsi yalandır. Hepsi iftiradır hünkârım. Acıyın hünkârım! Yalandır, iftiradır. Hepsi yalandır. Allah!
Hazır mısın Bostancıbaşı?
Hazırız. Hünkârımızın izni olursa Cellat Kara Ali emir bekler.
Ah, bir sen eksiktin Venedik elçisi. Ama geç kaldın, kaçırdın büyük trajediyi.